Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte detaylı, kapsamlı bir şekilde önümüzdeki on günlük süreç içerisinde neler yaşanacak, neler olacak buna bakmak istiyorum. Sizlerden ricam nedir diye soracak olursanız sevgili yay etkili arkadaşlar, eğer önümüzdeki günlerde neler yaşanacağına niyet etmek, niyetlerimizi güçlendirmek istiyorsak videomuzu beğenelim, yorum yapalım ve kanala abone olalım. Sadece bu kişilere niyet ediyorum. Etkileşim enerjisi çok çok önemlidir. Sizden de bana enerji ulaşması tabii ki çok büyük önem arz etmekte. Ve yine bir diğer talebim sizlerden, bir diğer ricam sadece ama sadece tabii ki odaklanmanız olacak. Bakalım sevgili yay etkili arkadaşlar, yakın gelecek enerjilerinde önümüzdeki günlerde neler yaşayacaksınız ya da nasıl etkileşimler, nasıl enerjiler alacağız, ben de merak içerisindeyim. Güç kartı, değnek yedilisi, değnek beşlisi kartı ve değnek ikilisi kartı. Şimdi e, sevgili yay etkili arkadaşlar, aslında burada çok açık ve net bir şekilde gerçekten talihinizin döndüğünü hissediyorsunuz. Yani özellikle burada baktığım zaman sevgili yay etkili arkadaşlar için değnek ikilisi ve değnek beşlisi kartı aslında belli konularda mücadele verdiklerini, ancak sanki kısmetsizlik, şanssızlık, bir takım böyle e, hani basiretinizin bağlanması sonucu ne kadar savaşsanız da, ne kadar mücadele etseniz de bazı insanlar ve bazı durumlarla ilgili olarak yaşamanız gereken o arınma enerjilerini tam olarak yaşayamadığınızı aslında bizlere gösteriyor. O yüzden bana kalırsa sevgili yay etkili arkadaşlar, aslında burada zaten bir konu için, bir olay için, bir kişi veya durum için sizler yapmanız gerekeni yapmışsınız. Burada birazcık daha şansa, burada birazcık daha kısmete, birazcık daha bolluk bereket enerjilerine ihtiyacınız olduğunu görüyorum. O yüzden e, bana kalırsa hani burada farkında olmam gereken şey nedir diye soracak olursanız, değnek ikilisi kartı ile birlikte baktığımda artık e, tek ihtiyacınız olan e, ve aslında sizde eksik olduğu için ne yaparsanız yapın şansınızın dönmesine engel olan o talih, o şans sizde. Yani aslında baktığım zaman sevgili yay etkili arkadaşlar, tabii ki çok şanssızım, kafam çok karışık, e, kısmetim kapalı ya da hani kendimi çok mutlu hissedemiyorum diyebilirsiniz. Lakin baktığımda sevgili yay etkili arkadaşlar da artık vermeleri gereken mücadeleleri vermiş olduklarını, artık gelmeleri gereken o enerji alanına gelmiş olduklarını ve bundan sonraki süreç, bundan sonraki dönem ve döngü enerjileri dahilinde sizler için gerçekten mutluluk, huzur, iyilik, güzellik ve sağlık enerjilerinin söz konusu hale geleceğini görüyorum. Yani artık şansınız, Artık kısmetiniz gerçekten ama gerçekten çok çok iyi bir şekilde dönecek ve kendinizi tam anlamıyla yenilenmiş, tazelenmiş hissedeceksiniz. Belki şunu bile diyebilirsiniz: en şanslı benim ya da en şanslı, e, hisseden benim. Artık gerçekten şansım döndü. Daha önce hani, e, hiç bu kadar şanslı hissetmemiştim ya da daha önce hiç hani bu kadar, e, şansım, kısmetim, e, açılmamıştı, dönmemişti. Ama bundan sonrasında sevgili yay etkili arkadaşlar için şansınızın, kısmetinizin, e, döndüğü, kendinizi gerçekten yenilenmiş, tazelenmiş, iyi enerjilerde hissettiğiniz ve hayatınıza artık pek çok şey katabilecek olduğunuz bir dönem ve döngü enerjisinin yavaş yavaş söz konusu bir hal alacak olduğunu görüyorum. O yüzden, e, çok kendinizi aslında bu dönemde yıpratmak yerine adeta şunu bilin, milli piyango bileti alsanız sizlere o bilet bile çıkabilir. O yüzden tabii ki hani, e, kendinizi şanssız hissettiğiniz konu ya da kısmetim kapalı, basiretim bağlandı, bir türlü ilerleyemiyorum dediğiniz konu, e, kişiden kişiye çok farklılık gösterir. Tabii ki kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada, e, baktığım zaman sevgili yay etkili arkadaşlar, siz diyorsanız ki ya ben çok uzun süredir, e, çaba sarf ediyorum, emek veriyorum, e, bir türlü bir işe giremiyorum veya bir türlü bir iş kolundan fırsat sağlayamıyorum. Ya da hani bir süredir, e, diyorsanız ki işte maddi anlamda sıkıntı çekiyorum veya hukuki bir işim var, orada bir tıkanıklık yaşanıyor. Ya da hani bunun haricinde yine önemli olabilir. E, işte sizler için değerli de aslında bir konu ne olabilir derseniz, e, aşk hayatı. Dersiniz benim kısmetim kapalı ya da aklımda olan insanla herhangi bir etkileşim, enerji, iyilik, güzellik enerji alanı sağlayamıyoruz. Ee, bir takım hani böyle tıkanıklıklar oluyor ya da tam olarak olması gereken etkinlik enerjilerini alamıyoruz, yakalayamıyoruz veya aşk anlamında mutsuzum. O zaman aşk adına şifalanacaksınız. Yani tabii ki kolektif olduğu için tüm ihtimalleri değerlendirelim. Ama burada, e, özellikle bu on günlük süreçte, yakın gelecekte hani böyle bir iki Ee, özellikle bu on günün başlangıç aşamasında bir iki tane problem, e, sorun, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama hani bunların da çok böyle, e, kalıcı, ciddi, böyle can sıkıcı problemler olacağını ya da hani, e, kendinize, e, sizleri kötü hissettirecek problemler olacağını çok sanmıyorum. E, daha ziyade baktığımda gerçekten iyi etkiler, iyi etkileşimler, sağlıklı bir takım enerjiler. Bu iki belki ba-, va-, vermeniz gereken zaten çok büyük badireler atlattığınız için bu iki badire akabinde sevgili yayları bulacak. O yüzden ben açık konuşayım. Milli Piyango resmen size vuracak ve hangi alanda şifalanmak istiyorsanız o alanda şifa, güç kartıyla, e, güç kazanacaksınız diye düşünüyorum. Para Kralı kartı.
Mahkeme kartı, Kupa beşlisi kartı çok güzel geldi ve tarotun en olumlu kartı olan Güneş kartı. Şimdi sevgili yay etkili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sanki Güneş kartı ile birlikte baktığımız zaman gerçekten çok verimli bir döneme ilerliyorsunuz. Ama burada kupa beşlisiyle pek çoğunuzun içinde bir hüzün var, bir takım pürüzler var. Veya aslında ben mutlu olamam gibi bir ümitsizlik, bir inanç durumu var. Ama bu ümitsizlik, bu inanç durumuyla alakalı olarak bakıp değerlendirdiğimde özellikle hani mahkeme kartı ve para kralı kartı aslında bizlere şu etkiyi veriyor. Çok da fazla e, kaygı duymanıza gerek yok ya da çok da fazla bir şeyler konusunda korkmanıza gerek yok. Çünkü burada para kralıyla birlikte aslında bizlere boğa, oğlak, başak enerjisini verir ama inat eden, tıkalı kalan süreçler, inat eden, tıkalı kalan, sabit kalan e, insanlar ve durumlardan da bahseder. O yüzden e, bana kalırsa sevgili e, yay etkili arkadaşlar artık bu alanlarla ilgili mahkeme kartıyla belki yapacağınız bir takım hamleler, belki alacağınız bir takım kararlar, belki sağlayacağınız e, bir takım hareketlilikler vesaire hiç fark etmez. Bir şekilde gerçekten yenileneceğinizi ya da bir şekilde gerçekten e, tazelenmiş enerjilere geçiş yapacak olduğunuzu hissedeceksiniz. Ve tabii ki hani e, bunun yansıması olarak, bunun neticesi olarak artık sizler için güneş kartı ile birlikte de baktığımda kendimi mutlu hissediyorum. Kendimi yenilenmiş, e, tazelenmiş ya da iyi enerjiler içerisinde hissediyorum gibi bir e, kafa yapısı ve bilinç içerisinde kendinizi taşıma imkanı, e, olasılığı yakalayacak olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden güneş kartıyla aslında biraz daha beklemediğiniz yerlerden beklemediğiniz bolluklar, bereketler kapınızı çalacak. Kupa Kraliçesi, Kılıç Dörtlüsü, yani şansınız çok açık. Lütfen hani bu açılımda da sizlerin geneline bir mesaj olsun kolektifte. Lütfen ümidinizi kaybetmeyin. Yani bazı insanlarla ilgili e, çok böyle tereddütleriniz olabilir. Ya artık olmaz diyebilirsiniz. Ya da hani e, dersiniz ki ya ben parasal o kadar büyük sıkıntıdayım, geri dönmez ya da bir insanla bizim asla olurumuz yok. Biraz daha dediğim gibi zaten yapılması gerekeni yaptıktan sonra artık tevekkül etmek. Artık biraz daha işleri evrene, yaratıcıya bırakmak ve biraz daha zamana bırakmak en doğrusu. Ve aslında burada kılıç dörtlüsü kartı ile birlikte sevgili yay etkili arkadaşlar, e, bu enerjiyi, bu frekansı yaşayacaksınız, yakalayacaksınız. Yani kendinizde e, şunu bulacaksınız. E, Kupa Kraliçesi kartı ile birlikte artık biraz daha hayatınızdan tatmin olmaya, mutluluk duymaya, artık iç huzur, e, huzursal enerji bu alanlarla ilgili rahatlamalara e, inşallah vesile olacak günlere tanıklık edeceksiniz. Ve burada e, bence önemli bir kart Kılıç Dörtlüsü ve Değnek Prensi, hatta ikisi de çok önemli bir kombinasyon oluşturuyor. Sessiz gidip, belirsiz gidip, e, böyle sakin sakin bir şekilde ilerleyip sonrasında bir anda, sonrasında aniden hareketliliklere ve renkliliklere tanıklık etme imkanı yakalayacak olduğunuzu görüyorum. Hani o yüzden çok bir e, kendinizi yorma, çok bir moral, motivasyon, mod açısından e, kendinizi düşürme, bu tarz şeylere hiçbir şekilde e, gerek yok. Daha ziyade kupa üçlüsüyle mutsuzken bile mutlu gözükmeye ve enerjinizi tabii ki mümkün mertebe elinizden geldiği kadar yüksek tutmaya gayret gösterin. Çok yalnız kalmayın, çok sessiz sakin kalmayın, biraz daha aktif olun. Dediğim gibi belki bir iş arıyorsunuz, kapınıza gelecek şans işte, ya da bir kısmet arıyorsunuz, kapınıza gelecek o kısmet. Yani şansınız, kısmetiniz e, muazzam derecede açık, muazzam derecede önünüz, yolunuz çok çok açık. O yüzden e, bana kalırsa herhangi bir şekilde burada hani yapmam gereken şey nedir diye soracak olursanız sadece ama sadece birazcık daha bir şeyler konusunda zamana bırakan bir tavır, zamana bırakan bir tutum ve enerji içerisinde kalmak e, fazlasıyla fayda getirecektir ve fazlasıyla hayat kalitenizi artırıp enerjinizi değiştirip dönüştürmenize de vesile olacaktır. Hani bilenler bilir, ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Ee, burada da tarih vermek adına baktığım zaman aslında ben en geç üç Temmuz tarihine kadar bu şansın devam edeceğini görüyorum. Yani şanslı döneminiz bu videoyu izledikten sonra üç Temmuz tarihine kadar devam edecek. Tabii ki daha net tarihler, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz demek istiyorum. Hemen şöyle bakalım, farklı bir desteden destek alacağım. Çok şanslı bir döngü sizleri bekliyor. Dediğim gibi Milli Piyango bile sizlere çıkabilir. Ee, bakalım, devam edelim. Mücrimiyet. Tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme, kendine kızma. Kendinize kızdığınız, e, geri dönüşü olmayacak. E, çok böyle pişman olduğunuz, sınırlı enerjilerde hissettiğiniz durumlar olabilir. Ya da bunun haricinde ayrılık kartıyla kalıcı kopmalar, bir şeylerin kalıcı bitmesi, kalıcı sonlanması, haber beklediğim yerlerden haber alamayacağım. Çok endişeliyim. Çevreye böyle söylemleriniz ya da kendi iç dünyanızda hani e, bu tarz düşünceleriniz olabilir. Lakin netlikle baktığımda ayrılık kartı, uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ve mesafe koyma durumu dese de ben e, bu durumun çok uzun süreceğini sanmıyorum. Sanki bir şeyler ertelemek kartıyla birlikte sevgili e, yay etkili arkadaşlar için ertelenmiş, ertelenmiş ama ertelendikçe e, ya da hani e, geciktikçe daha da güzelleşmiş gibi görüyorum. O yüzden burada ertelemek kartı zaman kazanma, süreci uzatma, bugünün işini yarına bırakma e, ve kaçırılan fırsatlardan bahsetse de aslında sizin için ertelemeler açılımın e, geneline baktığımız zaman şifa getirecek, mutluluk getirecek. O yüzden e, bir kaygınız, bir korkunuz Ya da hani içinize sinmemesi gereken e, bir durum, bir e, döngü olduğunu çok sanmıyorum. Hemen e, farklı bir desteden destek alacağım. Şöyle devam edelim. Ee, konuşma kartlarından üç tane alacağım. Normalde iki tane alıyorum. Aklınızda bir insan varsa ondan mesaj olabilir. Evrenden sizlere gelecek mesaj olabilir. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart diyelim. Sizlerden ricam odaklanmanız, yoğunlaşmanız ve tabii ki yorumlarda niyetlerimizi alalım. Birinci kartı seçiyorum, ikinci ile üçüncüyü seçiyorum. Hepsini seçiyorum. Hem ben totemlerim hem de niyetleriniz, enerjileriniz yükselmiş olur. Şöyle bir zaman tanıyayım. Niyetlerinizi almanız ve tabii ki odaklanmanız, seçim yapmanız adına. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili yay etkili arkadaşlar. Senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum. Bitmeyen, e, tükenmeyen süreçler diyebiliriz. İkinci kartı seçen sevgili yay etkili arkadaşlar. Gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor. Çok anlamlı, çok manalı bir kart. Üçüncü kart enerjisi seçenler için. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Tek ihtiyacınız şans. Gerçekten merkeze kendinizi koymak yeterli olacaktır. E, net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.